Merhabalar arkadaşlar, Emine'nin El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte yetişkinler için yalancı Selanik tekniğiyle şapka modeli yapıyoruz arkadaşlar. Benim örgü ipim var siyah. Bir önceki videomda ise atkısını paylaşmıştım. Şimdi ise şapkasını yapacağım arkadaşlar. Şapkanın altına atkı linkini, atkının altına şapka linkini bırakıyorum. Oradan e, kolaylık ile bulabilirsiniz. altı numara şişim var. altı numara şiş ile hemen başlıyor, başlayalım arkadaşlar. Baş, başlamadan önce kanalıma abone değil iseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil butonuna basıp aktif hale getirip o güzel beğeni ve yorumlarınız ile desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Hemen yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, şu şekilde ölçüyoruz. yirmi ilmek oluyor arkadaşlar. yirmi, kırk, altmış ve seksen. seksen ilmekle başlıyoruz arkadaşlar. Şu kadar bir şey oldu. Yarı yolda kalmamak adına bu şekilde başlıyorum ben. Artan ipimizi makas yardımı ile kesiyoruz. Hemen ilmek atmaya başladım. bir, iki, bu şekilde ilmeğimizi atmaya başlayalım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. seksen ilmek atıyoruz arkadaşlar bu şekilde. seksen ilmeğimi atıp döneceğim. İlmeğimi attım arkadaşlar. Şu kadar arttı. Hemen ipimi bu şekilde bağlıyorum. Artan ipimizi kesiyoruz. Diğer şişimi alıyorum arkadaşlar. Başımızı örmeden alıyoruz. üç düz, bir ters tekniğiyle devam ediyoruz. İlk sırada modelimizi koymaya başlıyoruz arkadaşlar. üç tane düz, bir tane ters. Teknik bu şekilde devam ediyor. Yalancı Selanik modelimiz bu şekilde arkadaşlar. üç düz, bir ters. İkinci sırada ters örgülerimiz düz olarak önümüze çıkacak arkadaşlar.
Sizin yapacağınız teknik bu şekilde. üç düz bir ters, ters örgüler önünüze düz olarak çıkıyor. Sistem bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bu şekilde üç tane düzümü, bir tane tersimi örüyorum. Ben sıramı tamamlayıp döneceğim arkadaşlar. Sıramı tamamladım. Başımızı örmeden alıyoruz. Ters ördüğüm örgü önüme düz olarak çıktı arkadaşlar. Düzü örüyorum. üç düz, bir ters. Evet arkadaşlar, üç tane düz. Burada ters ördüğüm örgü düz olarak örüyorum. üç tane düz örmüş oluyorum ve bir ters. üç tane düz, düz örgüler önüme çıkıyor arkadaşlar. üç tane düz, bir tane ters. üç tane düz, bir tane ters. Burada düz ters örüyoruz. Burada bir ikinci düzümü ördüm. Ters örgüler önünüze çıkıyor arkadaşlar. Sistem çok kolay aslında. Ee, baştan üç sırada zorlanıyorsunuz. Sonra model koyulduktan sonra kolay gidiyor arkadaşlar. üç düz bir ters, üç düz bir ters. Bu şekilde sıralarımızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Siyah olduğu için biraz. Üçüncü sırama başladım arkadaşlar. Başını örmeden alıyoruz. üç düz bir ters tekniği ile devam ediyoruz arkadaşlar. üç tane düzümü ördüm ve bir tane tersimi örüyorum arkadaşlar. Ee, bu ördüğüm ters ördüğüm örgüler bir dahaki sırada önüme düz olarak çıkıyor arkadaşlar. Sistem bu şekilde. üç sırada zor, üç, üçüncü sırada yani üç sırada zorlanıyorsunuz. Diğer sıralar çok kolay gidiyor arkadaşlar. Sistem bu şekilde. Ben bu şekilde sıralarımı tamamlayıp e, biraz öreyim. Mezura ile de ölçeceğiz arkadaşlar. Hiçbir şekilde eksiltme, arttırma yapmadan şapkamızı bitiriyoruz. Sonra e, bitirme işleminde sizler ile paylaşacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sıralarımı biraz ördüm. Şu şekilde ördüm arkadaşlar. Bakalım ne kadar örmüşüm. Mezura ile ölçelim arkadaşlar. İnanın ben de ölçmedim daha önce. Sizler ile birlikte ölçüyorum. Merak ediyorum ne kadar örmüşüm. on dokuz. on dokuzdan biraz fazla örmüşüm arkadaşlar. yirmiye yaklaşmışım. Şöyle yaptığımızda şu baş kısmını, yani ağız kısmını, kafamıza geçireceğimiz kısmı şu şekilde kıvırıyoruz. Burada on dokuz yirmi olmuş. Ben birkaç santim daha örüp döneyim arkadaşlar. Bu kadar yetmez sanırım. Ben birkaç santim daha örüp döneyim arkadaşlar. Mezuramı kenara alayım arkadaşlar. Sizler ile de paylaşmak istedim. Görme, göstermek istiyorum. İlk başı örmeden alıyoruz arkadaşlar. üç tane düz, bir tane ters. Arkadaşlar örneği yoluna koydum. Siyah fazla gözükmüyor. Yanlış seçim yaptım. Farkındayım ama e, eşim siyah rengi sevdiği için ona sürpriz yapmak adına bu renk ile yapmayı düşündüm. Sizler ile de paylaşmak istedim. Bu şekilde arkadaşlar. Bir ters, üç tane düz. üç tane düzümüzü yapıyoruz. Sizler de yapıp eşlerinizi sevindirebilirsiniz arkadaşlar. Nişanlınızı, ne bileyim, e, sevgililer gününde sevdiğinizi sevindirebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar, bir tane ters, üç tane düz, bir tane ters, üç düz. Model yoluna koyulduğunda zorlanacağınız üç sıra. Ondan sonrası kolay gidiyor arkadaşlar. Ben bu örneği çok seviyorum. Kazaklarda, atkılarda, şapkalarda çok güzel duruyor. Ben sıralarımı tamamlayıp döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıralarımı birkaç sıra daha fazla ördüm. Hemen mezuramın yardımı ile ölçüyorum.
yirmi altı santim örmüşüm arkadaşlar. yirmi altı santim yeterli. Şimdi beraberce bitiriyoruz. Kullandığınız herhangi bir tığ yardımı ile olabilir. Tığ ile yapabilirsiniz. Şu şekilde tığımı aldım. Sıkı bir şekilde bitiriyoruz arkadaşlar. Burada bitirirken sıkı yapabilirsiniz. Şu şekilde bitiriyoruz. yirmi altı yirmi yedi santim yeterli olacaktır. Artırma, eksiltme yapmadan şapkamızı yirmi yedi santim ördük ve bu şekilde bitiriyoruz arkadaşlar. Sıkı bir şekilde bitirin. Şu şekilde bitiriyoruz. Sıramın sonuna kadar yapayım. Videomuzun uzamaması adına ben bitirip döneceğim arkadaşlar. Sıkı bir, bir şekilde bitirdim arkadaşlar. Şu şekil oldu. Ve bir zincir çekerek dikmek için şu kadar ip bırakıyorum arkadaşlar. Ve ipimi kesiyorum. Bir zincirimi çektim. Sonra bu şekilde sığıyoruz. İğneme takıp dikmesini göstereceğim arkadaşlar. İğneme ipliğimi taktım. Şapkamızı alıyoruz arkadaşlar. Şuradan şu şekilde bitirmiştik. Tersini döndürdüm ve şu şekilde bitirdiğim noktadan şu şekilde yapıyorum. Bu şekilde başa kadar gidiyorum arkadaşlar. Sıktırabildiğiniz kadar sonuna kadar geldim arkadaşlar. Sonuna kadar geldim. Sıktırabildiğiniz kadar sıktırın ve tekrar şu şekilde geçiyoruz.
Bu şekilde tekrar dikiyoruz arkadaşlar. Olduğu kadar, yapabildiğiniz kadar sıktırın. Dikkat edin, ipi kopartmayın arkadaşlar. Bu orta kısmı bu şekilde büzüyoruz. Dikme işlemini bu şekilde tamamlıyoruz. Bu şekilde dikelim. Çapraz bir şekilde diktim arkadaşlar. Sonra bu başından karşılıklı dikiyoruz. İlmeklerimi örmeden almıştım arkadaşlar. O şekilde düz oluyor. Sonra o ilmeklerimi karşılaştırarak bu şekilde çapraz bir şekilde dikiyorum arkadaşlar. Bu şekilde sıramın sonuna kadar dikip döneceğim arkadaşlar. Diktim arkadaşlar. Sıramın sonuna kadar diktim. Şapkamı hemen geçiriyorum. Düzünü çevirdim. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Ben bu şekilde diktim. Pompon dikmeyeceğim arkadaşlar. Ee, eşimin kullandığı şapkalarda pompon yok. Pek fazla pomponlu şapkaları tercih etmiyor, kullanmıyor. O yüzden ben pompon yapmayacağım arkadaşlar. Bu şekilde yaptım. Sizler ister iseniz buraya pompon da yapıp dikebilirsiniz arkadaşlar. Biz bu şekilde sade seviyoruz. Sizler nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz ve bunu kıvırıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde kıvırdım. Bu şekilde olacak arkadaşlar.
Çok da güzel oldu arkadaşlar. Biraz siyah çok belli olmuyor ama çok güzel oldu. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Çok ip gitmiyor arkadaşlar. Benim elli gram ipim vardı. Orta kalınlıkta. Ne kalın ne ince. O şekilde seksen ilmek ile başladım. Şu kadar ipim arttı. Çok fazla ip gitmiyor arkadaşlar. Atkıya e, bu şekilde altı tane ip gitti. Yani üç yüz gram, yüz gram üç tane ip gitti arkadaşlar. Atkıya o kadar ip gidiyor. Şapkaya elli gram pek fazla gitmiyor arkadaşlar. altı numarada şiş kullandım. Bu şekilde oldu. İnşallah beğenirsiniz. Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin diliyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar.